Ve günaydın. Ben de bu sabah niye bir akrep akrep uyandım diye düşünüyordum ki meğer bugünün kartı ölümmüş, akrebin kartı. Kişilik kartı ölüm, ruh kartı da azize olan bir güne uyandık. Peki ne diyor? Eğer sen değişemezsen, kökten bir değişikliği kendi içine yerleştiremezsen, ölümlerden ölüm beğen diyor aslında. Ee, ölmeyi ve yenilenmeyi becerebilen bu hayatta bence yol alıyor. Peki Azize ne der? Azize öğrenimdir elindeki kitabıyla. Yani değişimlerinden ne öğrendin? Ruhuna gitmen gerekiyor. Aslında bilgi var, donanım var, öğrenim var. O zaman farkındalığı arttırmak ve hayatı gerçekten farklı yaşamaya, dün de dediğim gibi, cüret etmek lazım. Oo! <laughs> Ve bir ana arkana daha bize destek verdi. Güç dedi. Bu konuda ben seni destekliyorum ve gücünü sana veriyorum. Gücümüzle beraber değişeceğimiz musmutlu bir gün olsun.